Medeniyetler beşiği Anadolu'da kimi yerler vardır ki, konumu ve üzerinde yaşattığı tarih, tabiat ve kültür varlıklarıyla yüzyıllarla değil, bin yıllarla ifade edilecek köklü bir geçmişin tanıklığını yaparlar. Türkiye'miz, bağrındaki bu köklü geçmişte insanlığın dününe değil, geleceğine de ışık tutan yeryüzünün en nadir ülkelerinden biridir. Atalarımızdan bize, bizden de çocuklarımıza emanettir. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda yaşıyoruz. Bağını, bahçesini, tarlasını ekip biçiyor, doğasında çamların, ulu çınarların, sedirlerin gölgesinde yürüyor, dinleniyoruz. Kimi zaman uzanıp çimeninde soluklanıyor, kimi zaman bir olup, birlik olup, el ele, omuz omuza halay tutuyor, ellik oynuyoruz. Başı buluta değen dağlara söz dizen kuşlar, ılgıt ılgıt esen yeller, şimşeklerin şarkı, yağmur ve yüce dağlardan kopup gelen, köpük köpük çağlayan sular, vadileri geçip göllere, göletlere, barajlara kaynak olurlar. İşte bir yurt köşesi. İşte gelinip görülesi memleketimden manzaralar. Ünlü seyyah Evliya Çelebi'nin iki kez gelip hayranı olduğu, cennet buranın ya üstünde ya altında deyip övgüler dizdiği bu diyar, İç Karadeniz'de, Kelkit Vadisi'nde bir eski başkent. Adı Niksar. Ozan Cahit Külebi'nin deyimiyle, siz baksanız bir şey göremezsiniz. Benim yurdumdur orası. Ardışlar, gürgenler, tozlu yollar, Tokat'la Niksar arası.
Öyle bir kent ki adına türküler söyletecek kadar şirin, şairlere şiir yazdıracak kadar güzel ve tarih kadar engin. Dağın yeşil, bağın yeşil, bu ne bereket! Yeşile mi kıyılmış nikahın, canını sevdiğim memleket diyen bir başka ozanın dillendirdiği şiir. Tarihler insanların Anadolu'da Niksar'ı bir yerleşim yeri olarak seçerken, bunun asla tesadüf olmadığı gerçeğini ortaya koyar. Stratejik konumu ve önemli diğer bazı özellikleri ise şehrin tarihte iki kez başkent yapılmasının bir başka kanıtıdır. Kent günümüze dek gelen tapu niteliğindeki tarihi ve kültürel varlıklarıyla çağında astronomiden tıbba eğitim veren medreselerin yapıldığı, ticaret yollarıyla kervanların konakladığı, dinler tarihinin önemli bulgularını içinde yaşatan derin bir geçmişe sahiptir. Doğa, tarih, kültür üçlemi içinde bir sevgi şehri olan Niksar, günümüzde gezilesi, görülesi, bilinesi önemli bir kenttir. Ulaşımı son derece kolay ve rahat. Hava yoluyla Tokat veya Samsun'a ulaşıp 45-50 dakikalık bakımlı ve doğal güzellikler içeren karayoluyla Niksar'a konuk olabilirsiniz. Tarihi Anadolu kadar eski, Anadolu kadar eşsiz güzellikte ve zenginlikte bir kent Niksar. Öyle ki Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'dan günümüze ulaşan birçok tarihi kalıntıyı her adımda ve şehrin her yerinde iç içe görmek mümkün. Öylesine bir tarih kokan kent ki Niksar, bu özelliklerinden dolayı Tarihi Kentler Birliği'ne alınmış. Niksar'ın bir diğer özelliği de Anadolu'nun ikinci büyük kaleli kentlerinden biri olması. Orta Karadeniz bölgesinde yer alan kentin kuzeyden 100 kilometredir Karadeniz'e uzaklığı. Dilerseniz Canik Dağları'nın ve yaylaların eşsiz güzelliğini seyreder, çam kokulu havasını solur, sabah kahvaltınızı ya da deniz keyfinizi sadece 90 dakikada Ünye'de sahilde giderebilirsiniz. Şehrin güneyinde ise Kelkit Çayı'nın suladığı yeşillikler içindeki Niksar Ovası yer alır.
Tokat-Niksar yolu ve yolcuların uğrak yeri. Keltepe'den gelen Ayazsın, çevre yolundan bir bakış, Çankaya yokuşunda bir tat, gerdandaki altın Niksar. Başkan Duran Yadigar'ın bir dörtlüğündeki Niksar ve Çankaya Tepesi. Tıpkı benzetmedeki gibi ova ve Niksar ayaklarınızın altında. Hoş bir görüntü. Çayınızı yudumlarken Kelkit çayının hayat verdiği yeşil bir denizi seyretmek gibi. Adına böylesi türküler yakılan Niksar Kalesi, kentte günümüze ulaşan tarihi eserlerin en eskisi ve Niksarlıların önemli buluşma yerlerinden biri. 1076 yılında Danişmendilere başkentlik yapmış Niksar. 1175 yılında Selçuklu topraklarına katılmış. 1341 yılında Taceddinoğulları Beyliğince alınan Niksar, bu beyliğin de başkenti olmuş. 2010'da restore edilmeye başlanan kale, kısa zamanda bitirilecek. Oldukça büyük bir bölümü tamamlanmış çevre düzeniyle. Kale içinde bir başka tarih. Yağıbasan Medresesi. İlginç mimarisiyle Anadolu'nun ilk tıp eğitimi veren üniversitesi. Çağında öğrencilerin ders yaptığı bu odalar, şimdi tarih sunan birer köşe. Yağıbasan Medresesi, tarihe ışık tutarken, konukların dinlenmesi, ağırlanması yanında, kentteki çeşitli sanat etkinliklerine ev sahipliği görevini de üstlenmiş. Yağıbasan önünden başlayıp metrelerce süren bu etkinlik, yöre gençlerinin doğasında var olan yeteneklerini sanatla birleştirip sergilemesi, izleyenleri büyüler güzellikte. Yorucu bir günün ya da haftanın yorgunluğunu atmak, bir şeyler yemek, içmek, dostlarla, arkadaşlarla kalede olmak. Her yanı yeşile bürünmüş Niksar'ı kaleden seyretmek, adeta bir tutkusudur Niksarlıların. Kaleden bakıldığında gökyüzünden izlenir gibidir kent.
Şurası Maduru, kalenin sağında. Meyvelerin gölgesinde semt. Bir kuş bakışıyla hemen önünüzde yeşil ve güneş içinde ova. Biraz sola döndüğünüzde karşı bağ. Kentin bağlar içindeki bir başka semti. Bu tepenin adı Harmancık. Kentteki bir başka seyir yeri. Buraya yapılmış şehitler anıtı. Güller içinde. Harmancık'ın hemen arkasında bir başka dinlenme ve buluşma yeri var. Ayvaz Kent Ormanı. Ayvaz Parkı ve Ayvaz Semti. Niksarlı'nın yaz kış demeden gezip dinlendiği göz bebeği. Hani şu ünlü Ayvaz içme suyunun çıktığı, şişelenip evlerimize ulaştığı yer Ayvaz. Ve biz canlıların susuz yaşaması mümkün değil. Her mevsim yağışın asla eksik olmadığı Niksar, toprağından bereket fışkıran adeta bir su havzası niteliğinde. Ve Niksar yöresiyle de böyle önemli bir yaşam kaynağına sahip, sayısı çok az, içilebilir doğal sular kenti. İnsan, toprak ve su. Bu işlemede insan, zekasıyla toprağı ve suyun gücünü birleştirip, çağının önemli bir buluşuna imza koymuş. Dikey milli su değirmenleri. Ünlü coğrafyacı Amasyalı Strabon'un kitabında söz ettiği su gücüyle çalışan bu dikey milli su değirmenlerinin Niksar'da bulunup kullanıldığını biliyor muydunuz? Toprak ve suyu değerlendiren insanoğlu bu kez de işleyip şekil vermiş ağaca ve mil üstünde dönen taşa. Taşı döndüren su, buğdayın kırılıp ezilip una dönüşü. İnsanların vazgeçilmezi, temel besin maddesi ekmek. Yani sofrasındaki aş. İşte ekmeğin kısa öyküsü. Dikey milli su değirmenlerinin o çağlardaki önemi ve ticarette sular kenti Niksar'ın yeri. Her şey insan ve insanlık için önemli ve bir o kadar da gerekli.
Teknolojik tüm gelişmelere rağmen yine de bazı konularda doğallık arar insanoğlu. Doğallıkta ayrı bir lezzet ve ayrı bir haz bulur. Talep olunca arz da kaçınılmaz. Yayla geleneği hayli gelişmiş yörede. Doğallığın sonucu önemli bir taleptir yayık. Yoğurt yaymak, yağını çıkartmak ve ayran yapımının temel aracı yayık. Niksarlı bir yayık ustasının bu ata geleneğini hala sürdürmesi, talebi karşılamak için verdiği uğraşı yaptığı ahşap ürünlerde görmek mümkün. Doğa oldukça cömert davranmış yörede. İç Karadeniz dağları çeşidi bol orman ürünleriyle Niksar ve çevresini kuşatmış. Akıncı Köyü sedirliği bunun tipik bir örneği. Dünyada nadir görülen bu sedir türü, gemi, kayık ve yat yapımında kullanılan suya dayanıklı Lübnan sediri. Kelkit Havzası dünyanın önemli bir havzası. Orman ve bitki örtüsü yanında bir o kadar da değişik tür ve çeşitte meyve ağaçları var. Bir meyve olarak erik ağacı sert ve kırılgandır. Bu sertliğe karşı oldukça dikkatli olmak gerek. Niksarlı başka bir usta. Bu sert ağaca şekil ve biçim veriyor. Yaşar Güç bir geleneksel halk çalgıları ustası. UNESCO somut olmayan kültürel miras, yaşayan insan hazinesi ödülü var. O da atasından öğrendiği bir geleneği sürdürüyor. Mütevazı atölyesinde zurna, kaval ve mey yapıyor. Ağaç onun elinde ses veriyor, duygu oluyor, müzik oluyor. Hani deriz ya, el emeği, göz nuru, değeri ölçülmez. Özünde büyük bir emek, özveri, sanat, estetik ve insan zekası olan çeşit çeşit hoş görünümlü ürünler bunlar. Sevdiğimizi, saydığımızı mutlu etmek için bin bir itinayla seçeriz. Hatırlanmak, hatırlatmaktır çoğu kez amacımız.
Çoban armağanı çam sakızı der, hemen alıveririz. Birçok çeşitten oluşan bu ürünler, Niksarlı yöre hanımlarının beceri ve ustalığında kadın üreticiler sokak atölyelerinde üretiliyor. Bu atölyeleri şehrin her semtinde görmek mümkün. Usta çırak ilişkisi içinde hazırlanan bu ürünlerin yöre ve ev ekonomisine katkısı büyük. Niksar'dan başlayıp yurdun her köşesine pazarlanıyor. Hayli ilgi ve talep var. Tarih, kültür ve doğa kenti Niksar'ı anlamak ve tanımak ancak gezmek ve yerinde görmek de mümkün. Coğrafi konumuna baktığınızda ona göllerin kalbindeki şehir demek yanlış olmaz aslında. Dumanlı dağları, yaylaları aşıp biraz eteklere inildiğinde yeşilin ortasında bir başka göl karşılar sizi. Zınal Gölü. Yine Niksar'a 20 kilometre mesafede bir başka cennet köşe Ataköy Gölü. Doğayla kucak kucağa, sessiz ve serin. Bir yaz güneşinde yeşildeki bu mavi, efil efil rüzgarıyla hayli dinlendirici. Ataköy'ü geçince 15 kilometre güneyde dağların öte yüzünde bir başka göl karşılar sizi. Almus Baraj Gölü. Çevresi 80 kilometre. Yöreye hayat veren göl sadece insanların değil, tüm kuş türlerinin de doğal cenneti. Göl kıyısında dikkat çeken bir ağaç. Üzerinde yüzlerce balıkçıl kuşu var. Sanki özel bir kuşlar oteli. Bu kısımda aynı nitelikli birkaç ağaç daha var. Nedendir bilinmez, balıkçıl kuşları sadece bu ağaçta toplanıyor, buradan dağılıyor, yine sadece bu ağaca tünüyorlar. Bir günde iki mevsim yaşatıyor bize Almus. Doyumsuz güzelliğini hem yağışlı hem de pırıl pırıl bir güneşle sunuyor objektifimize. Balık tutmak, piknik yapmak, kayıkla gezmek, gölde bisiklete binmek. Yağmur ve bereket. Gölün insanlara sunduğu en büyük hizmet.
Gönül gurbet ele gitme. Ya gelinir ya gelinmez diyen bu dizelerin sahibi Erzurumlu Aşık Emrah gelmiş, görmüş ve Niksar'da kalmış. Ve yine çocukluğu, gençliği Niksar'da geçen, Niksar için şiirler yazan, vasiyeti gereği burada yatan ünlü ozan Cahit Külebi. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Niksar'da evimizdeyken küçük bir serçe kadar hürdüm. Her ikisi de şimdi anıt mezarlarında. Bağlar şehri Niksar'ın karşı bağında yan yana yatıyorlar. Birlikte gözlüyorlar yeşil Niksar'ı, Çanakçı Deresi'ni ve Arasta'yı. Kim bilir kaç kez geçtiler Seymenli'den Keşfi'ye, tarihi Leylekli Köprü'den Arasta'ya. Ve kim bilir oturup bir köşesine kaç kez çay kahve içtiler Adalı'da. Adalı kahvesinin hemen arkasında Arasta. Niksar'ın ilk ve en eski çarşısı. Birkaç merdivenle çıkılıyor Arasta'dan ana caddeye. Eski adı Hükümet Caddesi, yeni ismiyle Fatih Sultan Mehmet. Eve görülecek ihtiyaç mı var? Kıza çeyiz, gelinlik, oğlana damatlık, altın, ne ararsan hepsi bu caddede var. Para önemli değil. Ödemeler harmana, pancara, süpürgeye, kurbana. Bir sözlü anlaşmadır bu. Asıl olan güvendir ticarette. O da Niksarlı'da var. Biraz yukarıda, cadde başında asırlık bir ulu çınar var. Yanı başında da mermer bir çeşme. Belediye çeşmesi. Yaşı çınardan eski. Belki de bu çınar kadar. Merdivenleri çıkınca karşınıza beliriyor tarihi hükümet konağı. Yapımı 1905. Niksar'ın hüzün ve sevinçlerinin canlı şahidi. Yılların depremlerine, yangınlarına meydan okumuş ve hala ayakta. Ancak hizmet alanları büyüyünce onu da emekli etmişler.
Konaksa yeni restore edilmiş. Kent müzesi ve belediyeye hizmet veriyor. Hükümet konağının hemen sağında taş bir yapı var. Kaleye giden yolda. Adı Taş Mektep. O da geçmişten bugüne bir köprü Niksar'da. Kütüphaneymiş geçmişte. Kim bilir nice kitaplar okundu, niceleri ders çalıştı burada. Tarihin hemen hemen her dönemine ait izleri bütün ihtişamıyla yaşatan zengin ve açık bir müze Niksar. Burası Efkerit Vadisi Luvi Mağaraları. Yörede bulunan bu kalıntılar insanlığın ilk izleri. Şehrin en alt kısmında yer alan Çöreği Büyük Camii. Adını kapısında bulunan sağ ve soldaki bu çöreğe benzeyen iki taş oyma diskten almış. Tarihin bin bir izi var üstünde. Caminin hemen yanı başındaki bu çeşmenin adı Lülecizade. Yörede bulunmuş değişik tarih ve zamanlara ait taş yontuların, lahitlerin birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Kentte hemen hemen herkesin bildiği öyküsüyle Kırk Kızlar Kümbeti. Tamamen tuğla yapının pencere ve kapı üstleri turkuaz renkli çini mozaiklerle kaplı. İlginç yapısıyla Anadolu kümbetlerinin tipik bir örneği. Çarşının üst başında yer alıyor Çepni Mahallesi. Niksar Kalesi'nin birkaç dış kapısından biri de burada. Evlerle iç içe olan bu asırlık kale kapısı bugün de eksiksiz görev yapıyor. Kale kapısının hemen karşısında yine yüzyıllara meydan okuyan Anadolu'nun en eski ve en yüksek tuğla minareli Selçuklu Osmanlı mimari özelliklerini taşıyan bir cami var. Adı Ulu Cami. Yapımı 1145. Fatih Sultan Mehmet'in konaklayıp namaz kıldığı Ulu Cami, sadece tarihiyle değil, gerek mimari özelliği, gerekse iç süslemeleriyle de hayli dikkat çekici. Kuş sesleriyle çınlayan bu yeşil semtin adı Melik Gazi. Semt, Niksar'ın ilk fatihi Ahmet Gümüştekin Melik Gazi'den almış adını. Melik Gazi, Danişment Devleti'nin kurucusu ve Niksar'ı Danişmentli Devleti'ne başkent yapan kumandan. Ahmet Melik Gazi burada, bu mütevazı türbede yatıyor. Türbe ve çevresi bir açık hava müzesi.
Her hafta pazartesi günleri hiç aksatmadan şehre gelir köyler, yaylacılar, çevre kasabalar. Dolar taşar Niksar. Zira haftasıdır şehrin. Alınır satılır. Sebze, meyve, pırtı, yiyecek, içecek, yağ, tuz, şeker. Üretimin, alın terinin ve emeğin pazarıdır bu. Bir yanını ovaya, bir yanını yaylaya dayamıştır Niksar. Kuzeyde Canik doruğunda yer alır Çamiçi Yaylası. Eski İpek Yolu üzerinde yer alıyor Çamiçi. İç turizmin yoğun yaşandığı bir yayla. Tüm doğal ve doğa güzelliğiyle yöre turizminin bugünkü ve gelecekteki altın halkası Çamiçi. Ülkemizde Kaz Dağı'ndan sonra oksijen yoğunluğu en yüksek olan yer. Ayrıca doğa sporları için ideal bir kamp, antrenman, piknik alanı gibi bir potansiyele sahip. Tüm güzelliklerin kenti Niksar, 200 yataklı lüks, 75 yataklı orta derecede yatak kapasitesiyle gezmeyi, görmeyi sevenleri, doğa ve spor severleri, yerli yabancı konukları ağırlayabilecek nitelikte. Doğa, kültür, tarih ve turizm kenti Niksar, gezip gördüğümüz ve sizlere sunduğumuz bu özellikleriyle parlayan bir yıldız görünümünde. Gönlümde açılmamış bir bilsen, ne baharlar ne çiçekler var. Sen hala tarihin sunduğu bir gelin gibisin. Ey şehriyar! Bir ömür ki yaşamak için seni, cennet içinde zaman dar. Seni görüp de aşık olmamak mümkün mü? Gülşenim Niksar. Tarih, kültür ve doğa tutkusu olanlar. Bu eski başkentin, Niksar'ın, siz de gülşeni olun. Bu, Niksar'ı sevenlere yeter.